Amed Radyo T V Haber Merkezi'nden herkese merhaba. Gün öne çıkan gelişmelerini sizler için derledik. Diyarbakır'ın Çınar ilçesine bilinmeyen bir nedenle çıkan yangında otuz dönümlük buğday ekili arazi küle döndü. Çınar ilçesine bağlı Lugos ve Beşpınar köylerinde çıkan yangın rüzgarın da etkisiyle artınca köylüler traktörle müdahale etti. Uzun uğraşlar sonucu yangın kontrol altına alınıp söndürülürken olayda otuz dönümlük buğday tarlasının küle döndüğü öğrenildi. Görevden alınarak yerine kayyum atanan Sur Belediyesi Eş Başkanı Filiz Buluttekin tahliye edildi. İçişleri Bakanlığı kararıyla yerine kayyum atanarak tutuklanan Sur Belediyesi Eş Başkanı Filiz Buluttekin hakkında örgüt üyesi olmak iddiasıyla yedi yıl altı ay ile on beş yıl arasında değişen hapis sistemiyle Diyarbakır on birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde açılan davanın ikinci duruşması görüldü. Buluttekin Erzurum E tipi kapalı cezaevinden Segbis üzerinden duruşmaya katılırken mahkemede Buluttekin'in tahliyesine karar verildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla yayımlanan Valiler Kararnamesi ile mülkiye baş müfettişliğine atanan Diyarbakır Valisi Hasan Basri Güzeloğlu Diyarbakır'dan ayrıldı. Diyarbakır'da artan koronavirüs vakalarına karşı polis ve zabıta ekiplerince denetim gerçekleştirildi. Maske takmayan vatandaşlara üç yüz doksan iki lira para cezası kesildi. Diyarbakır'da son on altı günde beş yüz kişi koronavirüs teşhisiyle hastaneye kaldırılarak tedavi altına alınırken yaklaşık yedi yüz kişi de evlerine karantinaya alındı. Kentte yoğun bakım ünitelerine yoğunluk yaşanırken Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sokağa maskesiz çıkılmaması konusunda uyarılarda bulundu. Bingöl Karlıova'nın ardından Şanlıurfa Hilvan'da da deprem meydana geldi. Afet ve Acil Durumlar Yönetimi Başkanlığı'na göre saat on bir kırk yedide yerin yedi kilometre derinliğinde dört nokta bir büyüklüğünde deprem oldu. Şanlıurfa kent merkezinin yanı sıra çevre ilçeler ile Gaziantep, Diyarbakır, Mardin ve Adıyaman'da da hissedilen deprem can ve mal kaybına yol açmadı. Katılımcı Demokrasi Partisi Genel Başkanı Lütfi Baksi hakkında örgüt üyesi olmak ve örgüt propagandası yapmak iddiasıyla açılan davanın karar duruşması Diyarbakır on birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Tutuksuz yargılanan Baksi'nin katılmadığı duruşmada iddia makamı K C K yapılanmasının çatı örgütü ve en üst karar alma yetkisi bulunan bir üst meclis yapılanması olduğunu ileri sürerek Baksi hakkında yirmi yıla kadar hapis cezası verilmesini talep etti. Diyarbakır'ın Kayapınar ilçesinde Dicle Kent villalarında bulunan bir fotoğrafçıya girip düğün fotoğraflarının bulunduğu harici hard disk ile televizyonu çalan on iki yaşındaki iki çocuk iş yeri sahibi tarafından yakalandı. Yaşları küçük olan Veli D ve Mert G hırsızlık olayını itiraf etti. Emniyet güçlerine teslim eden çocuklar için işlem başlatıldı. H D P'nin Musa Farisoğulları ve Leyla Güven'in milletvekillerinin düşürülmesi kararı sonrası yaptığı yürüyüş çağrısının ardından Mersin ve Bursa'ya giriş çıkışlar kısıtlandı. Böylece kısıtlama getiren il sayısı on ikiye yükseldi.
Sakarya'da Selahattin Demirtaş ve eşi Başak Demirtaş'a yönelik sosyal medyada ahlak dışı cinsiyetçi ifadeler içeren paylaşımlar yapan kişi tutuklandı. Sakarya Cumhuriyet Başsavcılığınca başlatılan soruşturma kapsamında sosyal medyada H D P eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş ve eşi Başak Demirtaş'a yönelik paylaşımda bulunmasına ilişkin gözaltına alınan V M'nin emniyetteki işlemleri tamamlandı. Adliyeye sevk edilen şüpheli çıkarıldığı nöbetçi sulh ceza hakimliğince tutuklandı. H D P'nin önceki dönem eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın eşi Başak Demirtaş'a yönelik cinsiyetçi saldırıyı partisinin grup toplantısında değerlendiren İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Sayın Erdoğan başta olmak üzere Türkiye yönetenleri bu konuda tutum almaya davet ediyorum dedi. Habertürk'te H D P'ye dair tartışma programlarında H D P'lilere yer vermemesine ilişkin eleştirilere sunucular Mehmet Akif Ersoy ve Veys Ateş yayıncılık ilkeleri gereğince davet etmiyoruz dediler. H D P Milletvekili Gülistan Kılıç Koçyiğit ise altı buçuk milyonun iradesi olan bir partiyi yaftalamak kimsenin haddi değil diyerek tepki gösterdi. Mutasyon geçirmesi sonrası hücrelere nüfuz etme gücünün yaklaşık on kat arttığı tespit edilen koronavirüsünün pamuklu eldiven ve kumaşlarda plastiklere nazaran yüz yetmiş kat daha az yaşayabildiği açıklandı. A B D'de yapılan araştırmaya göre kovid on dokuz virüsü yüzde yüz pamuklu bir kumaşın yüzeyinde sadece bir saat kalabiliyor. Uzun zamandır gündemde olan apartman altı otogalerilerin taşınmasına yönelik düzenleme yürürlüğe girdi. Söz konusu uygulama kapsamında artık konut ruhsatı yapıların altında otogaleri açılamayacak. Açılmış olanlar ise yönetmelikte gösterilen yerlere taşınacak. Suriye Kürt Ulusal Konseyi ve Kürt Ulusal Birliği Partileri tarafından yapılan ortak açıklamada Dohuk Anlaşması çerçevesinde uzlaşmanın sağlandığı bildirildi. A B D Dışişleri Bakanlığı'nın bölgedeki danışmanı William Roebuck'ın da katıldığı açıklamada heyetler bir ortak siyasi görüşe varmış ve anlaşma her iki heyet arasındaki görüşmelerin temeli olarak kabul etmiştir ifadeleri kullanıldı. Almanya, Türkiye'yi koronavirüs tehlikesi nedeniyle riskli bölgeler listesine dahil etti. Türkiye'ye gidenler dönüşte karantinaya alınacak. Öte yandan Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Hasan Tezer, günlük vaka sayısının yeniden iki binleri bulması durumunda kısıtlamaların gündeme gelebileceğini söyledi. Bilim Kurulu üyesi olan Profesör Doktor Necmettin Ünal, salgının toplumda giderek yayıldığını belirterek çok tehlikeli günler gelebilir uyarısında bulundu. Amed Radyo T V Haber Merkezi'nin derlediği haberleri sunduk. Bir sonraki bültende buluşmak dileğiyle.
भगवान तक बात।